Hepinize yepyeni bir videodan selam gençler, ben Özgür. Bugün sizlerle İtalya'yı seçtim ve İtalya ile İtalya Krallığı'nı kuracağız. Evet, İtalya Krallığı'ydı galiba. Bir dakika demeyeyim. İtalya Krallığı, aynen. İtalya Krallığı'nı kuracağız. Bize gerekli olan topraklara bir bakarsak şu kısım, şu ada, yani ben komple Yunanistan'ı almayı planlıyorum. Bir de Libya'dan şu kısımlar gerekli. Bunları tek videoda yapmaya çalışacağım sizler için. Bu videoyu da sizlerden böyle bir kaç, yine bir 15 like bekliyorum. 15 like gelsin arkadaşlar. Çok bir like sayısı değil. Şimdi nüfus artışına 5 vereceğiz. Ordu bakımına her zamanki gibi 10 vereceğiz. Buradan ekonomi büyümesine 4 verip vergi gelirine şunlara şöyle bir 4 ver aga. Bunları şöyle birer ver. Yönetime 5 ver. Geri kalanı paylaştır şöyle. Aynen. Şimdi arkadaşlar İtalya Krallığı'nı kurmak bizim için basit. Yani çok bir yer yok. Şu kısımları alacağız. Basit yani. Şimdi başlayalım isterseniz. Bir dakika bir şey bakmak istiyorum. Tamam, burası da var. Komple kıyı kısımları. Şimdi şuralara liman kurmamız lazım. Yani şuradan başlayalım mesela. Yok, yetiştirmemişim. Ama bir dakika, ondan önce bizim büyük güçlerle, başımızdaki büyük güçlerle şöyle bir ilişki geliştirmemiz lazım. Bunlar güç arkadaşlar. Onları arkamıza alırsak sorun olmaz. Bir de Ukrayna ile geliştirelim. Zaten bir de Rusya olsun. Yani Rusya'da aramız iyi ama sanmam bize savaş açacağını falan. Liman. Buraya bir kur aga. Buradan başla. Buradan bir liman kur. Buradan da bir tane daha. Para bitti ama. Ya bizle ilişkisini askıya alanlar niye alıyor ki yani? Biz ne yaptık onlara, öyle değil mi yani arkadaşlar? Liman yerine galiba çiftlik kurdum orada. Evet. Tam sorun yok. Şöyle hemen limana çevir oralara. Şöyle. Umarım video kalitesinden falan memnunsunuzdur. Az bir şey sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın onun için. Yeni mikrofon almam lazım. Onu da ilerleyen zamanlarda alacağım tabii ki de. Ordumuzu oraya çekeceğiz. Ve kıyı kesimlerini işgal etmeye başlayacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Umarım müzik sesi fazla gelmiyordur. Yani hiçbir oynama yapmadım. Geçen videodakiyle aynı.
Şu kadar orduyla ben alabileceğimi düşünüyorum. Yani biraz daha basacağım tabii. Şöyle eksiye düşene kadar paramız basalım öyle değil mi? Şöyle başkentte basalım az bir şeyler. Şöyle. Allah Allah. Ya ilk turu diye, yani ilk tura yakın diye bu kadar az asker basıyor ya da ne bileyim İtalya'da askerliğe gönül mü yok? Bilmiyorum ki. Bu kadar az asker niye basılsın? Haksız mıyım arkadaşlar? Ha, 900 tane asker çıktı adamlardan. Neyse yeterli bunlar. Başlayalım. İlk başta hangi ülkeye dalacağız? Buna dalacağız. Yani bu. Burada şöyle savaş ilan et. Gir aga direkt topraklara. Sen bize gücün yetmez kanka. İstediğin kadar asker bas. Bize güç yetiremezsin. Şimdi şu gerekli olan toprağı alacağım. Sadece onları alacağım ve seni vasallaştırmaya talep etmeyeceğim. Direkt bütün toprağı alayım ben. Öyle değil mi? Yani hepsi bizim olması varken niye bir tane toprak alayım ki oradan? Eyvallah Rusya'cığım. Beni sevdiğini biliyordum zaten. Şimdi şöyle şuradan 180 tamam 1000'e tamamlamak oraya amacım. Sana bir selamünaleyküm diyeceğiz şimdi. Hemen kısa bir şekilde arkadaşlar hiç gelişmeden dalıyorum farkındaysanız. Asker bastım sadece ve adam işte böyle yapar size. Gelişmeden dalarsanız adam muah diye öper böyle 2000 tane orduyla. Ordusu varmış harbiden pezevengin. Küfür ettim, kusura bakmayın. Şöyle 430 lira sen şuraya. Şöyle şöyle yarım bırak. Burası önemli. Şu hattı kaybedersek sıçtık zaten. Baştan bir daha temizlememiz lazım şu yere. Bakın kaybettik mi? Tamam, sorun yok. Sorun var. Şu an hareket puanı falan yok. Tamam, artık sorun yok arkadaşlar. Ülke artık bize ait. Tamam. Bunu da sömürdüğümüze göre barış imzalayabiliriz. Bununla da. Arkadaşlar çok kısa sürecek. Bundan sonra Mısır yapmayı planlıyorum. Sizce de yapayım mı Mısır'ı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani şunu yap, bunu yap mesela. Cidden o benim için çok önemli yorumlarınız. Hepsini okuyorum. Her gün de bakıyorum. Hani kim ne yapmış şu an. Mesela yorumlarınız dediğim gibi çok önemli benim için. Burada ben şurayı bir bine tamamlasam aslında hiç fena olmaz biliyor musun? Tamam. Şöyle asimilasyonlar varmış. Tamam, sorun yok ama. Bak sen bana lazım mısın ki ben senin yanında asker biriktirdim. Yo değilse ben direkt buradan devam edeyim olmadı değil mi? Seni es geçiyorum bak gene şanslısın. Yoksa sana dalmasını da bilirdik. Sen denize gel. Aynen. Böyle iyi. Şimdi sen bana lazımsın. Sen şimdi anlat.
Seni de yedik. Kardeş. 7. sıradayız. Güzel. Şöyle lazım olan bölgeleri alayım ben. Şu 7000 tane almış. Sen şuradan almışım arası. Sen niye çıktın? Türkiye bize ilişkilerini askıya almış. Niye böyle bir şey yaptın ki Türkiye? Yani sen de ne dersen yaptın. Evet, seni severim. Görmek yaptın. Temizledik burayı. Bir dakika, hemen asimilasyonları da yapacağım. Şunları alayım. Basit yani İtalya Krallığı'nı kurmak cidden çok basit yani. Ama kısa bir video olsun diye zaten ben bu İtalya Krallığı'nı kuruyorum zaten. Şimdi nereye lazım? Şuralar. Yani Yunanistan. Kısacası Yunanistan'a bu kadar orduyla dalmak bence pek mantıklı bir şey olmaz. Şurada az bir şey bir iki tane liman kurayım. Çıkartma yaparak da alacağım. Çünkü Yunanistan öyle güçsüz bir ülke değil. Yani güçlü ama o kadar değil. Abartılacak kadar değil. Ama yine de bence 9000 kişilik orduyla pek bilmiyorum yani. Ben tedbirimi alayım, denizde askerlerimi bekleteyim ben. Şöyle direkt çıkartma yapacağım çünkü. Ya yine mi ya? Şu kaymasın artık. Harita kaymalarından nefret ederim ben. Tamam, bu kadar yeter yani. Bu kadar daha abartmaya gerek yok. Şurada ona tamamlayayım. Şöyle. 9. Tamam. Ay sinek geldi benim. Selamünaleyküm. Şöyle. Şuraya 5, şuraya şu 14.000, şuraya 3, şuraya 2, şuraya 1000, şuraya 2000, şu adaya şu kadar, neyse hareket puanı kalmamış. Bakın çıkartmayı engelledi vallahi. Helal olsun. Tamam, siz burayı temizleyeceksiniz. 5000 kişi koydum siz de buraya. Sen zaten burada da görevlisin. 3000 şuraya yolla. Siz şuraya temizleyin. Tamamdır. Sen bu adaya git. Sen şu adaya git. Şöyle, şöyle. Türkiye ile artık sınır komşusuyuz. Şöyle. Asimilasyon yapmamız lazım. Bir dahaki tura saklıyorum şu an asimilasyonu. Sen şuraya yürüme mesafesindeymişsin zaten. Gerekli olan yerlerin hepsini alacağım. Şöyle arkadaşlar alın size.
Tamam. Bu kadar yeterli. Zaten hepsini aldık. Sen kimmişsin? Endonezya. Kardeşim ben ne derdim ya. Bırak ben burada videomu çekeyim paşa paşa. İspanya senin ben ne derdim ya. İlla yani oraya gelip gırtlağını mı tutayım? Onu mu istiyorsun? Bırak beni, ben paşa paşa burada video çekiyorum yani. Merak etme, İspanya serisi de gelecek. Kıskanma. Ben neredeyim deme. Sen de biliyorum yani. Aklımdasın. Size babalar buraya gelin. Şöyle. Baba yiğit askerlerim benim. Şöyle gelin. Aynen. Bakın ekonomimiz de bayağı iyi durumda. Ya kardeşim bak şimdi İspanya sana bir hakaret ederim. Hayatını duymadan hakaret ederim sana. Şöyle şöyle basalım şuraları. Asker yuvası yapacağım buraları. Denizde bekleteceğim bu arada askerlerin hepsini. Yani hangi deniz olsun? Şuradaki, yok, buradaki denizde bekleteyim. Daha rahat girerim yani. Şöyle. Denize döktük ya, ekonomi biraz daha düşecek çünkü onlar ne yiyecek yani askerler, değil mi? Libya'cığım merhaba. Şöyle sana bir selamünaleyküm deme vakti geldi. Şöyle. Bu arada Mısır serisi yapmayı düşünüyorum. Aa, bak yanlış yaptık. Aa, Allah'tan yanlış yapmışız yalnız. Şöyle full Libya'yı kuşatın askerlerim. Çalışın. Şöyle saldırın. Tamam. Şu kıyı hattını alacaktım sadece de bari yanlış bir el hareketim yüzünden tüm Libya'yı almaya karar verdim. Zaten alıyorum baksana Libya. Az bir şey gücün olsa be kanki. Yani güzel ülkesin de. Hayır tabii ki de. Hangi deniz onu bile bilmiyorum, oraya gidiyorsun. Şöyle şöyle. Bu arada Osmanlı serisi de gelecek. Onu da baştan söyleyeyim. Tamam, çok güzel. Tamam, Libya da artık bizim. Şöyle kankam hepsini bana bilsem emanet et. Şöyle. Asimilasyonlarını da yapayım. Askerlerimi başkente çekmek istiyorum sonra. Bütün askerler başkente. Bütün askerler Şöyle başkente bir gelin aga. Sonra zaten bitti. Video sonuna geldik. Tek seri direkt bitti yani. <laughs> Sovyet Birliği'nin serisini de aşağı bırakıyorum. Osmanlı'yı da bırakıyorum. Türkiye ile Osmanlı konuştuk. Onun da serisini aşağı bırakıyorum. Lütfen onları izleyin. Süper videolar. Belki şu anda i butonuna da koymuş da olabilirim yani. Tam nereye koyacağımı bilmiyorum. Zaten aşağı garanti koyacağım da. Oraya yukarıda koyar mıyım bilmiyorum ikisini ama bir tanesini garanti koyarım. Şöyle bir asimilasyon süreci var. Fazla toprak asimilasyon. Ne yaptın lan sen? Aferin. Bayağı güzel hareketti. Bu millete arkadan vurunca ne oluyor yani? Hoşuna mı gidiyor Bulgaristan? Sen kaşındın. Ben sana şimdi bir şey yapacağım. Ticaret talep et. Bulgaristan, evet. Karşılığında kanka sen şu kadar altın verecek. Kabul etti, tamam. Geçmiş olsun Bulgaristan. Ben seni alamasam bile ama topraklarımı alacağım tabii ki. Onlar bana lazım. O bebeğe bak, çok sağlam ordu çıkarttı ya. Allah. Oğlum bütün ordunu bana mı sakladı? Hayır. Buralar bana ait. Tamam. Eyvallah bu arada kardeşim. Kabul ediyorum tabii ki de. Niye kabul etmiyorum? Şöyle, tamam. Amerika. Teşekkürler. Şöyle. Kardeşim ben sana diyeyim. Bana bulaşma. Git kime bulaşıyorsan bulaş yani. Bana bulaşma. Bana bulaşma. Burada videoyu bitireceğiz. İkinci bir savaşa girmem. Yunanistan adalarına. Türkiye mi? Dur. Barış imzalayabiliyor muyuz? İmzalayamıyoruz. Recep abi ne yaptın? 10.000 tane mi? 10.000 tane. Şimdi bak ben bunu yapmak istemezdim ama bunu yapmak zorundayım. Ticaret talep et, savaş ilan et. Yani bunu yapmazsam bu seri bitmez zaten. Çünkü çok uzun sürecek. Şöyle savaş ilan et. Kusura bakma yani. Arkamdan sen de beni vurmasaydın. Yok hayır. Pardon, tam tersi olacak. İptal etmişim. Nerede abi? Ticaret. Savaş. Yani sen niye böyle bir şey yaptın ki? Bak kendine de zarar yani.
Ermenistan'da mesela bak. Hemen kabul eder Ermenistan. Yok hayır. Arkadaşlar yani ben hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemediğim bir yerden darbe yedim şu anda. Savaş. 10.000 tane ordu kanka yani. Niye öyle bir şey yaptın yani? Yok Rusya'ya gönderemiyoruz. Tamam hadi. Şimdi oraya 10.000 tane orduyu nasıl çekeyim yani? Bari şuraya çekeyim ben hiç. Of. Bak. Romanya'da mı bana savaş ilan etti? Yok hayır, Türkiye'ymiş. Uf Türkiye'm ya. Uğraştıracağım be gülüm işte. Bak hiç aklımda yoktu sana saldırmak mesela. Aklıma sen soktun ya. 7000 de çek buraya. Benim aklımda ne vardı aga? Direkt barışı kurmak vardı. Girin abi İstanbul'a. İstanbul'u alıp bitireceğim. Tamam yeter o kadar. Bak daha bir şey istemiyorum. Bak yani böyle olurdum. Ama bunları yapmasaydım arkadaşlar ben bu sefer seriyi bitiremezdim. Sen de bak gel barış imzalıyorum. Bak hiçbir şey istemiyorum sana. Sadece şunları istiyorum. Tamam yani bunu kabul edeceksin paşa paşa, yani yapacak bir şey yok. Çünkü savaştasın. Diğer ülkelerle savaştasın. İkinci bir darbe yemeden hemen ordumu başkentime almak istiyorum ve İtalya Krallığı'nı kurup bu seriyi burada bitirmek istiyorum. Şöyle. Aga bana saldırmayın. Ben şöyle 5 el saldırmayayım. Hiç kimse saldırmaz. Türkiye kurtulur ama oradan ya. Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Şöyle biz İtalya krallığını kuralım. Şöyle bir İtalya krallığını kurduk arkadaşlar. Şu malları yükseltelim. Evet arkadaşlar daha çok böyle seri videoları gelecek. Tekli gelecek, üçlü gelecek, beşli gelecek, Mısır gelecek mesela. Ondan sonra acaba Fransa gelecek vesaire, işte çoğu ülke gelecek. Sizden tek ricam arkadaşlar hemen şurada bulunan abone ol butonuna tıklayarak abone olmanız ve alttan like atıp bildirim sesini açmanız. Çünkü bunlar benim için altın değerinde. Türkiye'nin son aldı bu arada ne oldu? İran, Türkiye, Türkiye, Türkiye yok.
Yani ben bunu yapmasaydım sen beni bitirecektin. Ve ben bu video çöp olacaktı. İstemezdim açıkçası böyle bir şey olmasını. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.